Merhaba, hoş geldiniz. Bugün 26 Temmuz. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var, birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. 16. Yüzyılın ortalarında Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü dönemlerinden biri yaşanıyordu. Kanuni Sultan Süleyman'ın seferleri, Orta Avrupa'da Osmanlı hakimiyetini sürekli olarak artırıyordu. 26 Temmuz 1552'de Temeşvar Kalesi'nin Osmanlı ordusu tarafından fethedilmesi, hem askeri hem de stratejik açıdan büyük bir başarı olarak tarihe geçti. Temeşvar, o dönemde Macaristan Krallığı'na bağlı önemli bir savunma noktasıydı ve bölgenin idari, askeri ve ekonomik merkezlerinden biriydi. Kalenin alınmasıyla birlikte Osmanlı İmparatorluğu, Budin eyaletine ek olarak Temeşvar eyaletini de kurarak Orta Avrupa'da etkisini genişletti. Bu fetih sadece bir kale kazanımı değil, aynı zamanda Osmanlı'nın batıdaki sınırlarını güvence altına almasının ve ileride yapılacak Avusturya seferlerinin lojistik üssünün oluşturulmasının da yolunu açtı. Temeşvar'ın fethiyle beraber bölgedeki halk Osmanlı idaresinin farklı yönetim anlayışıyla tanıştı. Özellikle din ve kültürel hayatta görece bir serbesti ortamı oluştu. Osmanlılar, kalede mevcut olan savunma yapısını güçlendirip kendi mimari üsluplarını da ekleyerek şehri bir yönetim ve savunma merkezi haline getirdi. Aynı zamanda Temeşvar'ın Osmanlı hakimiyetine geçmesi, bölgedeki diğer Hristiyan devletleri için de bir uyarı niteliği taşıyordu. Bu gelişme, Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişini bir süre daha devam ettirdi ve 17. yüzyıl başlarına kadar Temeşvar, Osmanlı yönetimi altında önemli bir merkez olarak varlığını sürdürdü. Amerika Birleşik Devletleri'nin kuruluşu sürecinde 1780'li yıllar hem siyasi hem de toplumsal açıdan büyük dönüşümlere sahne oldu. 26 Temmuz 1788 tarihinde New York eyaleti Amerika Birleşik Devletleri Anayasası'nı resmen onaylayarak ülkenin 11. eyaleti olarak birliğe katıldı. O dönemde ABD, Bağımsızlık Savaşı'nın ardından federal bir yapıya geçişin sancılarını yaşıyordu ve yeni kurulan devletin istikrarı için güçlü bir anayasal düzen büyük önem taşıyordu. New York, hem ekonomik hem de siyasi açıdan oldukça kritik bir konumdaydı. Özellikle Hudson Nehri'nin Atlantik Okyanusu'na açılması sayesinde liman ticareti çok gelişmişti ve bu durum eyaletin ABD içindeki ağırlığını artırıyordu. Anayasa tartışmaları sırasında New York'ta federalistler ve antifederalistler arasında yoğun bir siyasi mücadele yaşandı. Anayasanın onaylanması Alexander Hamilton, John Jay ve James Madison gibi önde gelen federalistlerin yürüttüğü aktif kampanya ile mümkün oldu.
The Federalist Papers olarak bilinen makaleler, anayasanın kabulü sürecinde New York kamuoyunu ikna etmekte büyük rol oynadı. New York'un birliğe katılması, ülkenin kuzeydoğusunda federal otoritenin güçlenmesine katkı sağladı ve kısa süre içinde New York, ABD'nin en önemli ekonomik ve kültürel merkezlerinden biri haline geldi. Bu gelişme, Amerika'nın bir ulus devlet olarak büyüme yolunda kritik bir adım olmuştur. Ayrıca New York'un birliğe katılması, diğer eyaletlerin de anayasal düzeni benimsemelerini teşvik etti ve yeni kurulan Amerikan ulusunun sağlam temellere oturmasını sağladı. 20. Yüzyılın başlarında Amerika Birleşik Devletleri'nde hızla değişen toplumsal ve ekonomik koşullar, devletin suçla mücadelede daha etkin ve merkezi bir yapıya kavuşmasını gerektiriyordu. Bu dönemde organize suç, siyasi yolsuzluk ve sınır ötesi suç faaliyetlerinin artması, federal düzeyde profesyonel bir soruşturma kurumuna duyulan ihtiyacı daha da belirgin hale getirdi. 26 Temmuz 1908 tarihinde dönemin ABD Adalet Bakanı Charles Joseph Bonaparte, Federal Bureau of Investigation'ın FBI temellerini oluşturacak olan Office of the Chief Examiner adlı büroyu kurdu. Başlangıçta büroda sadece bir avuç özel ajan görev yapıyordu ve ana amaç federal yasaların uygulanmasında Adalet Bakanlığı'na destek vermekti. Office of the Chief Examiner kısa sürede federal hükümetin en önemli soruşturma organı haline gelmeye başladı. Özellikle bankacılık dolandırıcılığı, antitrust ihlalleri ve toprakla ilgili davalar gibi karmaşık dosyaların çözümünde bu yeni teşkilatın uzmanlığına başvuruldu. 1935 yılında resmi olarak FBI adını alan teşkilat, zamanla Amerika'nın en tanınmış ve en etkili kolluk kuvvetlerinden biri haline geldi. İlk yıllarda teşkilatın kuruluş amacı ve yapısı sık sık tartışma konusu olsa da ABD'nin modern suç ve terörle mücadelesinde vazgeçilmez bir aktör olarak öne çıktı. Office of the Chief Examiner'ın kurulması sadece ABD'nin değil, dünyanın dört bir yanında modern kolluk kuvvetlerinin gelişiminde örnek alınan bir dönüm noktası olarak kabul edilmektedir. Zamanla genişleyen yetki alanı, gelişen teknolojik altyapı ve profesyonel kadrolarıyla FBI, hem ulusal güvenlikte hem de uluslararası suçlarla mücadelede merkezi bir rol üstlenmiştir. Matematik ve fizik dünyasında çığır açan buluşlardan biri olarak kabul edilen Noether Teoremi, 26 Temmuz 1918'de Alman matematikçi Emmy Noether tarafından Göttingen Üniversitesi'nde bilim insanlarına sunuldu.
Noether teoremi, evrendeki fiziksel yasaların ardında yatan simetri kavramlarını derinlemesine açıklayan ve korunma yasalarının temelini atan bir yapı taşıdır. Teoremin temel önermesi, bir fiziksel sistemin eyleminin belirli bir simetriye sahip olması durumunda, bu simetriye karşılık gelen fiziksel büyüklüğün korunacağıdır. Yani zamanla ilgili simetri enerji korunumu, mekansal simetri momentum korunumu gibi doğa yasalarını beraberinde getirir. Emmy Noether'in bu çalışması hem matematiğin hem de teorik fiziğin gelişmesinde devrim niteliği taşır. Döneminin şartlarında kadın bir akademisyen olarak birçok engelle karşılaşmasına rağmen Noether'in zekası ve bilimsel sezgisi onu çağının en önemli matematikçilerinden biri haline getirdi. Noether teoremi, özellikle kuantum fiziği, parçacık fiziği ve genel görelilik teorisi gibi modern fizik alanlarında temel bir ilke olarak benimsenmiştir. Albert Einstein başta olmak üzere birçok ünlü bilim insanı, Noether'in bu katkısının bilimin gelişimi açısından ne kadar kritik olduğunu vurgulamıştır. Teorem, bugün hala modern bilimsel araştırmalarda temel başvuru noktalarından biri olarak önemini korumaktadır. Ayrıca Noether teoremi matematiksel soyutlama ile fiziksel gerçeklik arasındaki bağı güçlendirerek disiplinler arası düşüncenin ne kadar verimli olabileceğinin de en güzel örneklerinden biridir. Emmy Noether'in bu büyük buluşu ona hak ettiği bilimsel saygınlığı kazandırmış ve günümüzde de anısına birçok ödül, sempozyum ve burs programı düzenlenmesine ilham olmuştur. 20. Yüzyılın başında Amerika'da hızla büyüyen ekonomi ve artan yatırım fırsatları pek çok kişinin kolayca zengin olma hayallerini besliyordu. Bu ortamda Charles Ponzi isimli bir İtalyan göçmen, tarihin en ünlü finansal dolandırıcılıklarından birine imza attı. Ponzi, yatırımcılara kısa sürede yüksek getiri vaat eden bir sistem geliştirdi. Temelde Ponzi'nin yaptığı, yeni yatırımcıların parasıyla daha önceki yatırımcılara ödeme yapmaktan ibaretti. Gerçek bir yatırım faaliyeti ya da kar yoktu. 1920 yılı yazında Boston Post gazetesi Ponzi'nin faaliyetlerini araştırmaya başladı ve yaptığı haberlerle Ponzi'nin sisteminin sürdürülemez olduğunu kamuoyuna duyurdu. 26 Temmuz 1920'de Boston Post'un yayınladığı ayrıntılı haberler, Ponzi'nin şeması ile ilgili büyük bir skandalın patlak vermesine yol açtı. Kısa sürede insanlar paralarını çekmek için Ponzi'nin ofisinin önünde kuyruklar oluşturmaya başladı.
Olay büyüdükçe Ponzi'nin sistemi çöktü ve kendisi tutuklanarak yargı önüne çıkarıldı. Bu dolandırıcılık vakası sadece Amerika'da değil, tüm dünyada yankı uyandırdı. O tarihten sonra benzer şekilde yeni yatırımcıların parasıyla eski yatırımcılara ödeme yapılan her türden finansal dolandırıcılık Ponzi şeması olarak anılmaya başlandı. Bugün bile ekonomik literatürde ve gündelik dilde Ponzi şeması terimi finansal alandaki aldatıcı ve sürdürülemez sistemleri tanımlamak için kullanılmaktadır. O dönemde yaşananlar, yatırımcılara temkinli olmanın ve yüksek getirili vaatlere şüpheyle yaklaşmanın önemini hatırlatmıştır. Ayrıca bu olay, modern finansal düzenlemelerin ve yatırım piyasasında şeffaflığın artırılmasının gerekliliğini gösteren önemli bir dönüm noktası olmuştur. 19. Yüzyılın ikinci yarısı, batılı sömürgeci devletlerin dünyanın uzak köşelerine yayılma yarışının hız kazandığı bir dönemdi. Bu süreçte, Güney Pasifik'in gözde adalarından biri olan Tahiti, Fransa'nın ilgisini çekti. Tahiti ve çevresindeki Polinezya adaları, doğal güzellikleriyle Avrupalı kaşiflerin hayranlığını kazanırken, stratejik ve ekonomik çıkarlar da bölgeye olan ilgiyi artırıyordu. 26 Temmuz 1891 tarihinde Fransa, uzun süredir üzerinde hak iddia ettiği Tahiti'yi resmen ilhak ederek kendi sömürge imparatorluğunun bir parçası haline getirdi. Aslında Fransız etkisi Tahiti'de 1840'lara kadar uzanıyordu. O yıllarda ada üzerinde bir Fransız protektorası kurulmuştu. Ancak 1891'de ilhak kararıyla Tahiti'nin yerel yönetimi tamamen sona erdi ve ada Fransız kolonisi olarak idari sisteme entegre edildi. Tahiti'nin ilhakı yerli Polinezya kültürü üzerinde derin ve kalıcı etkiler yarattı. Geleneksel yönetim biçimleri ortadan kaldırılırken Fransız hukuk sistemi ve yönetim anlayışı adada egemen oldu. Fransızca resmi dil olarak kabul edildi ve eğitimden yönetime kadar pek çok alanda Fransız uygulamaları benimsendi. Bununla birlikte adanın doğal kaynakları ve limanları Fransa için askeri ve ticari açıdan önemli bir avantaj sağladı. Tahiti, aynı zamanda Fransız kültürü ve yaşam tarzı ile yerel geleneklerin kaynaştığı özgün bir toplumsal yapı geliştirdi. Bugün bile Tahiti, Fransız Polinezyası'nın başkenti ve en büyük adası olarak hem tarihsel sömürge mirasını hem de canlı Polinezya kültürünü bir arada taşımaktadır. Fransa'nın Tahiti'yi ilhakı sadece bölgenin siyasi kaderini değiştirmekle kalmamış, aynı zamanda sömürgecilik döneminin dünya üzerindeki izlerinden biri olarak tarihe geçmiştir.
Küba'nın yakın tarihinde dönüm noktası olarak kabul edilen 26 Temmuz İsyan Günü, ülkenin kaderini değiştiren olayların başlangıcı olmuştur. 1953 yılında genç bir avukat olan Fidel Castro ve beraberindeki devrimciler, Küba'nın Santiago kentindeki Moncada kışlasına silahlı bir baskın düzenledi. Bu baskın, diktatör Fulgencio Batista rejimine karşı başlatılan silahlı direnişin ilk adımıydı. Her ne kadar Moncada baskını askeri anlamda başarısızlıkla sonuçlanmış ve Castro ile arkadaşlarının bir kısmı tutuklanmış olsa da bu olay Küba devriminin fitilini ateşlemiştir. 26 Temmuz Hareketi, Movimiento 26 de Julio adı verilen devrimci örgüt, sonraki yıllarda Batista rejimine karşı kırsal alanda gerilla savaşına devam etti. 26 Temmuz, Küba'da yalnızca bir isyanın yıl dönümü olarak değil, ülkenin sosyal, ekonomik ve siyasi dönüşümünün de sembolü olarak kutlanır. Her yıl bu tarihte ülkede geniş katılımlı etkinlikler, törenler ve yürüyüşler düzenlenir. Fidel Castro, devrim sonrasında iktidara geldiğinde 26 Temmuz'u ulusal bayram ilan ederek bugünün unutulmamasını sağlamıştır. Bu isyan günü, Küba halkı için özgürlük, bağımsızlık ve adalet mücadelesinin en önemli simgelerinden biridir. Ayrıca Latin Amerika başta olmak üzere dünyanın pek çok yerindeki devrimci hareketlere de ilham kaynağı olmuştur. Moncada baskınından yıllar sonra 1959'da gerçekleşen devrimle birlikte Batista rejimi devrilmiş ve Küba'da sosyalist bir yönetim kurulmuştur. Bugün hala 26 Temmuz, Küba'da coşkulu törenlerle devrim ruhunun ve bağımsızlık ideallerinin canlı tutulduğu bir gün olarak anılmaktadır. Hint Okyanusu'nun ortasında, turkuaz suları ve beyaz kumsallarıyla bilinen Maldivler, uzun bir süre boyunca dış güçlerin egemenliği altında kalmış bir ada ülkesidir. Yüzyıllar boyunca Portekizliler, Hollandalılar ve son olarak İngilizler tarafından kontrol edilen Maldivler, 19. yüzyılın sonlarında Britanya İmparatorluğu'na bağlı bir protektora statüsüne kavuştu. Ancak Maldiv halkının bağımsızlık arzusu hiçbir zaman kaybolmadı. Yıllar süren siyasi ve diplomatik mücadelelerin ardından Maldivler 26 Temmuz 1965 tarihinde resmen bağımsızlığını ilan etti. Bu tarih ülke için sadece bir siyasi dönüm noktası değil, aynı zamanda ulusal kimliğin ve özgürlük bilincinin de simgesi haline geldi. Bağımsızlık Günü her yıl 26 Temmuz'da Maldivler genelinde coşkuyla kutlanır.
O gün başkent Male başta olmak üzere adalarda renkli törenler, geçitler, kültürel gösteriler ve çeşitli etkinlikler düzenlenir. Maldivlerin bağımsızlık süreci büyük ölçüde barışçıl müzakereler ve diplomatik yollarla gerçekleşmiştir. Bu yönüyle de Afrika ve Asya'daki pek çok diğer bağımsızlık hareketinden ayrılır. Bağımsızlık sonrası Maldivler hızla kendi siyasi kurumlarını kurmuş, yeni anayasa ilan edilmiş ve ülkenin uluslararası arenada tanınması sağlanmıştır. Modern Maldivler hem tarihi geçmişiyle hem de doğal güzellikleriyle turizm sektöründe dünyada önemli bir yere sahip olmuştur. Bağımsızlık Günü, Maldiv halkı için gurur ve birlik duygusunun en güçlü şekilde hissedildiği, ulusal bilincin tazelendiği özel bir gündür. Bugün hala 26 Temmuz, Maldivler'de ulusal egemenlik ve özgürlük idealinin sembolü olarak yaşatılmaktadır. Dünya genelinde farklı ülkeler ve toplumlar günlük yaşantılarına renk katmak, toplumsal bir bağ oluşturmak veya sadece keyifli bir atmosfer yaratmak amacıyla çeşitli temalı günler kutlamaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl 26 Temmuz'da kutlanan Ulusal Kahve Milkshake Günü, National Coffee Milkshake Day de bunlardan biridir. Bu özel gün, sıcak yaz aylarında serinletici bir içecek olarak tercih edilen kahveli milkshake'i onurlandırmak için ortaya çıkmıştır. Kahve milkshake, klasik milkshake'in süt, dondurma ve kahvenin birleşimiyle zenginleştirilmiş halidir ve özellikle kahve severlerin favori yaz içecekleri arasında yer alır. Ulusal Kahve Milkshake Günü'nün kutlanması genellikle sosyal medya paylaşımları, kafelerde düzenlenen özel indirimler ve evde yapılan tariflerle renklenir. Kimi insanlar bu günü farklı tarifler deneyerek veya arkadaşlarıyla kahveli milkshake içerek kutlarken, bazı kafeler ve restoranlar menülerinde özel seçenekler sunar. Özellikle son yıllarda kahvenin popülerliğinin artmasıyla soğuk kahve içecekleri arasında kahve milkshake de öne çıkmıştır. Günümüzde kahve milkshake, sade kahveden farklı olarak çeşitli aromalar, şuruplar ve süslemelerle kişiselleştirilebilir hale gelmiştir. Ulusal Kahve Milkshake Günü, kahvenin farklı şekillerde tüketilebileceğini ve tatlı lezzetlerle bir araya geldiğinde ortaya çıkan keyfi vurgular. Bugünü kutlayanlar için hem kahve tutkusunu hem de serinletici bir lezzeti paylaşmak için güzel bir bahanedir. Böylece 26 Temmuz, hem sıcak havalarda ferahlamak isteyenler hem de yeni tatlar denemeyi sevenler için küçük ama eğlenceli bir gelenek olarak her yıl yaşatılmaktadır.
Her yıl 26 Temmuz'da Amerika Birleşik Devletleri'nde kutlanan Ulusal Bagel Fest Günü, National Bagel Fest Day, özellikle kahvaltı kültürünün önemli parçalarından biri olan bagelin lezzetini ve tarihini kutlamak amacıyla ortaya çıkmış özel bir gündür. Bagel, kökeni 17. yüzyıl Polonya'sına dayanan ve özellikle Yahudi mutfağının dünyaya kazandırdığı halka şeklinde yoğun yapılı bir ekmektir. Amerika'ya göç eden Yahudi topluluklarının bu geleneksel yiyeceği, 20. yüzyılın başlarında New York ve Chicago gibi büyük şehirlerde popülerlik kazanarak Amerikan kahvaltı sofralarının vazgeçilmezlerinden biri haline gelmiştir. Ulusal Bagel Fest Günü'nün kökeni ise 1986 yılına Mattoon, Illinois'de yer alan ve Amerika'nın en büyük bagel üreticilerinden birine sahip olan Lender's Bagels'in sahibi Murray Lender'ın başlattığı Bagel Fest etkinliğine dayanır. O günden beri Mattoon'da her yıl Bagel Fest adıyla renkli festivaller düzenlenir. Bu festivallerde çeşitli bagel çeşitleri ikram edilir, yarışmalar yapılır ve yerel halk bir araya gelerek bagel sevgisini paylaşır. Ülke genelinde de pek çok fırın ve kafe, 26 Temmuz'da bagel çeşitlerinde özel indirimler sunar, müşterilerine ücretsiz veya yeni tariflerle hazırlanmış bageller dağıtır. Bagel, sade ya da krem peynirli, somon füme, çeşitli sebzeler veya tatlı sürülebilirlerle birlikte tüketilerek herkesin damak zevkine hitap edebilecek bir yiyecektir. Ulusal Bagel Fest Günü, hem Amerikan mutfağındaki çeşitliliği kutlamak, hem de günlük hayatın küçük mutluluklarına dikkat çekmek için keyifli bir fırsat sunar. Bagel severler için bugün sadece bir yiyecek kutlaması değil, aynı zamanda paylaşmanın, topluluk olmanın ve köklü bir lezzetin etrafında bir araya gelmenin de sembolüdür. Bugün Amerika'da olduğu gibi dünyanın dört bir yanında da bagel tutkusu her geçen yıl daha da yaygınlaşmakta, 26 Temmuz ise bagelin lezzetli yolculuğunun coşkulu bir şekilde hatırlandığı bir gün olmaktadır. İşte 26 Temmuz böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?